Hadi burası mıydı? Burası mıydı? Burası mıydı? Ağzına sıçtım onun. <laughs> Amına. Konuma e, hemen geçmeyeyim yani her zamanki gibi hemen konumuza geçmeyeceğiz beyler. Bu artık bizim bir klasiğimiz. İşte böyle de target diyoruz abi yani. Evet arkadaşlar, ilk partımıza hoş geldiniz diyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmediyseniz hemen beğenmeyi ve e, kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz. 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 Bakın nasıl da çalışıyor değil mi? Bak mouse, bak mouse çıkıp giriyordu. Bir tane yumruk attım beyler. Bakın mis gibi çalışıyor şu an. Gördüğünüz üzere mis gibi çalışıyor beyler. Siz de bu şekilde mouse'unuza yumruk atarak toparlayabilirsiniz. Bakın hop mis gibi çalışıyor. Sabahtan beri onuncu kere video çekiyorum. Ve hani mouse'um çalışmıyordu. Girip çıkıyordu. Böyle yaptım. Bakın bakın gene çıkıyor. Bak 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 bak. Tövbe yarabbim.
Won't let them take me down. Won't let them take me down. Won't let them take me down. Through the silence.
Herkese yepyeni selamlar dostlarım. Ben Yiğit. Arkadaşlar bugün sizlere neden video atamadığımı, ne gibi şeyler yaşadığımı hepsini anlatmaya çalışacağım. Zaten bu başlıktan da neler yaşadığımı görüyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar eski mouse'uma ne oldu ve yeni mouse aldım. Yeni mouse'um ne, nasıl iyi kullanabiliyor muyum? Bunlardan bahsedeceğim. Dilerseniz videoya geçelim. Selam arkadaşlar, manyak bir video hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Şimdi gençler zaten başta başlıkta görmüş olduğunuz üzere e, konumu biliyorsunuz. Hiç böyle burada lagaluga yapmama gerek yok. Beyler şu an mouse'umu ilk defa taktım ve oyuna girdim. İlk oynayışım, sizlerle beraber ilk defa oynayacağım. Bakalım nasıl oynayacağım. Şimdi bakalım, şu anlık bir sıkıntısı yok abi. Tek sıkıntı ben oltaya falan, Allah belanı bu arkadaş ne ara buraya geldim he. Kardeşim sen nesin böyle, Allah belanı. Burada bir atlamaya şansım yok mu ya? Yokmuş. Hop. Eyvallah. Adamsın. Lan kardeşim senin bir içinden geçmem yok mu benim ya? Senin bir içinden geçmem yok mu benim? Hadi burası mıydı? Burası mıydı? Burası mıydı?
Ağzına sıçtım onun. <laughs> Amına koyarlar böyle. Ciddi olamazsın abi. Abi o ananı satayım. Çok güzel oldu beyler. Bu videonun başında gerçekten çok güzel oldu. İlk oynayışımız arkadaşlar. İlk oynayışımız unutmamışız abi. Bu, bu map'in şeylerini unutmamışız. O arkadaş kesin böyle şok oldu dedi. Bu ne lan dedi buraya. Burada ne varmış böyle, ne yaptı lan o dedi. Şimdi yani bir dahaki oyun kesin bakacak orada ne olduğuna falan. Haberi yok abi. Yeni oyuncular tabi bunları bilmezler. Biz eskilerdeniz abi. Biz bunların böyle kitabını yazmış insanlarız. Şimdi şuradaki chest'imizi alalım. Burada bir tier iki vardı. Aynen öyle. Yeni oyuncular tabi bunları bilmezler. Biz eskilerdeniz abi. Biz bunların böyle kitabını yazmış insanlarız. Şimdi şuradaki chest'imizi alalım. Burada bir tier iki vardı. Aynen öyle. Aynen öyle. Bari şuradan bir çöp item alalım. Gelin bakalım. Zaten bizde varmış. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Abi şurada bir arkadaşın çöpleri möpleri vardır belki. Bak şu çöp bizim işimize yaradı mesela. Hop bunu da bir giyelim abi. Şimdilik bu şekilde idare edeceğiz arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. En fazla iki saniyenizi alır arkadaşlar. Beni çok gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz bir videoyu beğenerek. Yani iki saniye ayıracaksınız abi. Aşağıdan hemen kalp atacaksınız. Ve bu kardeşinizi, bu gariban kardeşinizi mutlu edeceksiniz gerçekten. Ee, bence bir insanı mutlu etmenin en kolay yollarından biri bu. Yani bu şekilde sonuçta Survival Games istiyorsanız ya da sonuçta başka Skywars falan istiyorsanız yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Survival Games'te beğeniyorsunuz arkadaşlar, bunu da belirtirseniz çok güzel olur. Direkt abi kill peşinde bu adam. Direkt kill peşinde ya. O arkadaş beni gelip arkadan sıkıştırır diye gerçekten korktum bir an. Mouse'u abi bilmiş olduğunuz üzere benim e, önceki videom var, olta videosu. Olta videosunda da söylediğim gibi ben direkt oltaya mouse'dan geçiyorum. Bunu da ayarlamaya çalıştım. E, bakalım kullanabilecek miyim bilmiyorum. Umarım da kullanabilirim ki alışırım da buna. Yoksa yani gerçekten oynayabilir miyim bilmiyorum. Çünkü ben ilk başladığımdan beri G üç S kullanıyorum. E, iki kere bozuldu mouse'um. Yani bir beş altı yılda iki kere falan bozuldu. Ben de bu süreçte iki kere aynı mouse'u aldım gençler. Direkt aynı mouse'u aldım yani. Şu arkadaşı da şöyle bir hemen alalım. Tamam. Gitmiş bunu boyamış mı ya? Ciddi misin? Belki buralarda almadıkları, unuttukları bir yer olabilir. Hemen ben buraları bir arayayım böyle. Bir bakayım hani orayı açmadıklarına göre bunları da almamış olabilirler. Ki almamışlardı zaten. İçeriye almışlardır ya. İçeriye bırakma ihtimalleri yok. Direkt oraya zaten uçan arkadaşlar var bak. Zaten kapının önünde de bir e, zayiat olmuş yani bir arkadaşımız ölmüş, oraya geçmiş olsun o arkadaşa da. Şuradaki chestlere bakalım. Şurada ağacın içinde bir chest vardı sanırsam, hatırlıyorsam. Umarım da bulabilirim yani. Video gelmesinin sebebi arkadaşlar dediğim gibi hani mouse kötüydü. Zaten videolarda çık çıkıp giriyordu. Çıkıp çıkıp giriyordu. Öyle şeyler başımıza geliyordu arkadaşlar. Bunun için de video çekemiyordum yani. Siz de artık görmüşsünüz zaten yorumlarda da sürekli diyordunuz abi mouse'u değiştir, mouse'u değiştir falan filan diye. Ben de en sonunda değiştirdim yani. Çünkü P V P'nin ortasında, maçın ortasında falan böyle bir gidiyordu. Ben de zaten bir videoyu otuz kere çekmek zorunda kalıyordum onun yüzünden. O insanı abi bayağı gıcık ediyor yani. Biz buradan böyle mi atlıyorduk abi, ne yapıyorduk? Buradan böyle şu büyük ağaca gidiyorduk herhalde.
Değil mi abi? Şuradan şöyle gidelim gençler. Bakalım bulabilecek miyiz? Bir olta çıksın abi. Ben tek isteğim şu an olta. Hop oltamızı da artık buradan alırız gençler. Yapacak bir şey yok artık. Olta çıkmazsa biz de olta yaparız kardeşim. Ölüm maçına diyor şu kadar. Aa kılıç kırılıyor lan. Mecbur olta alacağız beyler. Oltayla kılıç kırılsa da olta almak zorundaydık yani. Bir gap yiyecek mi ne yapalım? Heriflerin durumlarına bak. O arkadaş yandı. Gençler o arkadaş yandı, biz ne yapalım hemen? Bir kılıç yapmamız var mı? Diamond'ım var mı? Diamond yok, diamond yok, diamond yok. Şunu alayım abi şimdi. Tamam tamam tim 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 tim. Tamam git git git. Vurmayacağım. Gerçekten vurmayacağım gençler. Çünkü yapacak bir şeyim yok, yoksa yaşayamam. Tamam. Şu an iyi beyler. Şu an iyi. Şuradan bir paltonumuz, palton mu alsam gap mi alsam ne diyorsunuz? Abi gap mi alsam palton mu alsam yapacak bir şey yok gençler. Zırha çalışacağız. Çok fakirdim çünkü. Mecburiyetten aldım. Abi çok kötü bir oyun oldu. Hadi bakayım hadi. Aa, abi ya hadi ya. Aa, kazanmak istiyorum gençler. İlk oyunumu. İlk oyunumu kazanmak istiyorum. Çünkü ne bileyim yeni mouse böyle alışmış gibi hissedeyim en azından kendime böyle bir hazırlık, ön hazırlık. Vallahi kimse kazanamayacak herhalde. Gençler ne yapalım? Ne diyorsunuz? Abi çocuğun içinden geçti. O arkadaş öldü bu arada. Ciddi ciddi o arkadaş öldü zaten. Yok artık. Adam gap yedi herhalde. Ben bir şuradan çıkayım abi, onları mis gibi bir izleyeyim mi ya? Ne yapayım? Onları bir izlemem yok mu benim? Gençler berabere kaldık. Ben bu oyunda defansif oynadım. Abi geçmiş olsun. Kimse kazanamadı. Gençler ne kazandık ne kaybettik. Yani dostluk kazandı diyelim buna. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videonun kodu da arkadaşlar ne olsun biliyor musunuz? Kedi olsun. Yorumlara kedi yazan arkadaşlarımızın yorumlarına kalp atacağım. Bilmem artık ne kadar değerli benim kalbim ama olsun. Lütfen yorumlara buraya kadar izlediyseniz kalp yazmayı, şey kedi yazmayı unutmayın. Aklım karıştı, kusura bakmayın. Bu arada videonun başında görmüş olduğunuz gibi mouse'un içinden geçtim yani. Üşenmezsem onu da koyarım. Koymadıysam da buradan yorumlara küfür yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir zaman geçirmişsinizdir. Bay bay. Şu an ekranda çıkan videoları da izlemeyi unutmayın.